Hardcore'un 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde full netherite set oluyoruz ve büyülüyoruz setimizi. Bu bölüm biraz sıkıcı geçti ama bir dahaki bölüm hikayeli bir bölüm geliyor. Onu sakın kaçırmayın diyorum. İyi seyirler. Ahmet, neredesin? Hadi maden yapalım. Aa, ametist mağarası buldum Ahmet. Ahmet, ametist mağarası buldum, gel. Oha, bayağı var içinde.
700. FK yeri mi gerekiyor?
2,5 stack ametist buldum burada. Aha, elmas. Şimdi iki tanesini alıp servet basacağım. Tabii kaç tane var bilmiyorum ama. Tamam, 2'den fazlaymış. Şimdi burada servet basacağım. Aa Ahmet, örsü getirmeyi unuttum. Getirir misin bana?
Ne?
Örs.
Ne yapacağım? Servet mi?
Servet basacağım.
Tamam. Sen kaz biraz daha git.
Tamam arkadaşlar, Ahmet gelene kadar biraz daha kazayım ben. Aha, bir daha elmas buldum. Aranan elmas bir daha bulundu Ahmet. Evet.
Kazıyım mı ben?
Şimdi dur. Bastım. Şimdi bak.
Ben bu kazıyım mı?
Ben kazayım.
Tamam.
Ötekini de sen kazarsın. Başlıyorum. Uzak birazcık. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Bir de bana bir elmas verebilir misin?
10'dan 18 çıktı. Neredeyse 2'ye katladı. Gel bir de şurada var.
Kazmaya basacağım da bir elmas verebilir misin?
Ne basacağım? Tamam, olur.
Ah.
Heh, sonra.
Şey değil.
Bakayım kazı ne kadar basıyor. Bu 4'müş. Şu an basamıyorum ama.
Şimdi bunları da sen kaz hadi.
Bakayım senin
Bir tanesi bana geldi.
17 tane çıktı.
18 tane çıktı. Yani 36 tane çıktı. Bir tanesini sana verdim. 35 kaldı.
Ve bundan niye bir tane daha var?
Ha?
Bundan da bir tane.
Şimdi bir tane göğüslük. Hemen giyelim. Hemen giyelim. Üstümü bir sandığa dökmem lazım. Zırh. Evet şimdi. Geldim buraya biraz çubuk. Hemen bir tane kılıç yapayım. Kazmam burada. Bir tane balta. Bir tane kürek. Ve bir tane çapa. Güzel. Şu anda full set olduk Ahmet.
İyi.
Netherite var sırada. Hadi yatak yapalım, patlatalım şurada.
Çıkmadı ya. Çıkmadı. Çıktı.
Çıktı mı kaç tane?
Bir tane var. Bir tane, iki tane.
Oo. Aa, yaktın beni. Patlat.
Çıkmadı mı ya? Çıktı sandım.
Patlat.
Çıkmadı. Çıktı.
Kaç tane?
Bir, iki.
Güzel.
O yüzden korkmadım zaten.
Dikkat.
Aha, kazarken çıktı. İyi ki yönü değiştirmiş. <laughs> Hem de iki tane. Oh!
Bir tane daha çutlattım.
Neredesin?
Kaplumbağa diyeceğim.
Heh, buldum galiba. Yarısı benim topladığım.
Güzel. 3 adet.
Koruma al kendini.
Altın bloklarını bozdurdum.
Koruma alsana bir tane.
Bir tane netherite külçesi yaptım. Koruma vardı zaten de. Sen bastın galiba onu. Göğsümle pantolonuma mı basayım?
Zaten bir bastım ben.
Göğsümle pantolonuma mı basayım?
Hı hı. Zırh arttırmıyor galiba. Baksana ona bir.
Yok zaten full elmas etti. Onu görmüyorum.
Full'de geçebiliyor ya.
Gözükmüyor ki o.
Gözükmüyor.
Pantolonumu da fullledim, tamamdır. Arkadaşlar 5 tane daha buldum. Devam edelim. Evet. Bir tane daha bulduk. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tamamen Ahmet'le benim setimi tamamlayacak kadar netherite'imiz var şu anda şununla beraber. Şimdi şunları pişirmeye gideyim hemen. Arkadaşlar bu bölüm biraz sıkıcı olmuş olabilir. Bir dahaki bölüm arkadaşlar çok güzel, mükemmel bir hikayeli bölüm gelecek.
Kaçıncı? Ben
Onu sakın kaçırmayın.
yapabilirsek muhteşem olur.
Evet. Konusu sürpriz kalsın. Evet arkadaşlar, şimdi bunları çeviriyorum. Netherite külçemize. Ve görmüş olduğunuz gibi üstümde tam olarak 4 tane var. 2 tanesi bana, 2 tanesi Ahmet'e. Setleri etti şimdilik. Sonradan gerekirse aletlere de basarız. Kaskıma bastım bir tane. Şöyle giyelim hemen, güzel. Bir tane de botuma bastım mı bitiyor. Gel Ahmet, seninkileri de basalım. Evet. Kalıntılarla sar beni. <laughs> Çok güzel oldu arkadaşlar, şuna bakın. Şimdi Ahmet'in eşyalarını tamamlayalım. Ahmet gel. Evet, bunu bastım. Bunu da bastım mı tamamdır. Al Ahmet.
Uy, ben full netherite setli koruma oldum.
Kalıntılarla sar beni Ahmet de yaptı. Arkadaşlar şimdi yapabildiğimiz kadar büyü çıkartıp yapabildiğimiz kadar full bir kılıç ve full bir set yapmaya çalışacağız.
Şimdi sana bir şey göstereyim.
Şimdi bir zümrüt kasalım biz. Arkadaşlar Ahmet de buraya karpuz ve kabak farmı yapmış görmüş olduğunuz gibi. Görmüş olduğunuz gibi şu kadar zümrüt kasabileceğimiz şey var. Bunları Ahmet'le beraber okutacağız, bakalım ne kadar zümrütümüz olacak. Şöyle. Başlıyorum kabaklardan. Stoklar çok çabuk bitti. 12 tane geldi.
Geldim. Aldın mı?
Samanları da sattım. Saman getirebilirsin. Saman stoğu var biraz da. Sandıkta saman var. Şuradan Ahmet verimlilik çıkarmış arkadaşlar. Kitap var mı Ahmet?
Kaç zümrütüm var, biraz bana da atsana, ben de alayım.
Verimlilik 5.
Yok, tamam.
16 tane zümrütüm kaldı şu an üstümde.
Bana da versene git.
Al.
13 tane versin.
4 tane de burada vardı ama. Al. Al, 4 tane de burada var.
Ben de alayım ya.
Tamam. O zaman vermiyorum. Bana kitap yapsana. Ben koruma falan da çekeceğim ya. Saman da sattım biraz. 7 tane oldu. Şu Nether portalın orada biraz çakal olacaktı. Evet, bu stokları yenilemiş. Şuradan almaya devam. Yani satmaya pardon. Güzel. 29 tane oldu. 4 tane koruma almamız lazım. Güzel. Ben korumayı alıyorum arkadaşlar şu anda. Hop. Tak bitti. Şimdi tamir. Tamiri başlıyorum arkadaşlar. Piglin seviye farmı yapacağız arkadaşlar oraya. Hadi başlayalım. Hadi Ahmet.
Buraya değil de hani pilinin bol olduğu yer.
Bana oradan bir tane daha tamir. Eyvallah. 19'a ganimet 3 çıkardım. Kılıca basıyorum hemen. Bu şekilde güzel oldu.
Bana zümrüt lazım çok.
Arkadaşlar alevden çeliği 2 çıkardık Ahmet'le beraber. Şimdi bunu kılıcıma basacağım.
Bana çok fazla şey lazım.
Güzel oldu. Bence kılıcı bu kadar bastığımız yeter. Bir de yay yapalım, ona basalım bence. Tamamdır. Eyvallah.
Değil mi?
Olabilir. Şöyle arkadaşlar 6 tane altın elma yaptım. 3 tanesini Ahmet'e atıyorum. Ahmet.
Ben Nether'a seviye kasmaya gittim.
Gel. Tamam o zaman şu pazarın oradaki sandıkların içine bıraktım 3 tane altın elma. Bir tane daha var galiba. Bu da senin. Onu da koydum. 4 tane senin yani. Bende de bir tane enişte, 3 tane normal var. Hop. Ahmet sana da yapayım mı bir tane dürbün? Çok güzel duruyor.
Gerek yok.
Ha?
Gerek yok ki. Ya da yapabilirsin aslında.
Tamam yapıyorum. Şöyle Ahmet'e de bir tane dürbün. Bol bol amatist var bu arada. O kullanamayacağım. Dürbünü de sandığa koyuyorum.
Aa,
Arkadaşlar keskinlik Bey çıkardık böyle. Ahmet gitti odun topluyor. Topladı yani. Bozduruyor. Ben de bu değiştirmesin diye böyle bekletiyorum onu. Oh be. Kapatalım bunu Ahmet yerine hadi. Güzel oldu. Evet şimdilik bu kadar.